Herkese selam arkadaşlar. Biz arkadaşlar uzun zaman sonra sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Video biraz uzun arkadaşlar çünkü ben birleştireceğim videoları. Belki birleştiremem. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu e, ceza mı ödül mü? Bu bir şey olacak. Öncelikle arkadaşlar niye video atmadığımı söyleyeyim. Geçen gün bir video attım vlog gibi, onu da burada çekmiştim arkadaşlar. Kendi sorunlarım oldu. Yani özel. O yüzden video atamadım ama artık devam ediyoruz. Şimdi ceza mı ödül mü çarkımız var. Önce bunu döndürelim. Ceza mı gelecek ödül mü gelecek? Hadi bakalım. Ceza mı ödül mü? Ceza mı ödül mü? Bahtsız şansım. Hadi ödül. Ceza. Cezalar. Cezaları. Evet arkadaşlar şu an cezalar. Cam açık dur işte. E, yakında çıkacak bir şey. Hadi bakalım çevirelim. Haydi oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi tokat atabilirim. Tamam. Tamam. İçim rahatladı. Hemen atıyorum. Hemen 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 hemen. Ağaçlarımın yanlarını kestirdim. Ceza mı ödül mü? Bu arada tokat attım. Bu arada saçlarım nasıl olmuş arkadaşlar? Çizgi attım da kaşım attım. Hadi bakayım ödül gel artık ne olur. Vallahi ödüle geçti. İşte bu kadar abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunların bazılarını bir tanesini yapamayacağım. Çünkü PlayStation dört oyna. Woo, Car Dealer oyuna gelecek herhalde. Aynen. Hemen Car Dealer'ı açıyorum. Car Dealer'da şöyle bir oyun arkadaşlar. Ee, böyle açılıyor gördüğünüz gibi. Galerici oyunu arkadaşlar. Ben de biraz oynadım. Annemin taktikleriyle iki yüz beş bin param oldu. Çok güzel bir oyun. Şimdi bir araba satalım. Ve bir gün geçsin oyunda yeter arkadaşlar. Bu arada PlayStation dördü bilgisayara bağladım arkadaşlar. Onunla videoya gelemeyecek. Çünkü ekran bağlıyorum ama belki de gelir sürpriz. <laughs> Ben niye böyle konuşuyorum? <laughs> Bakın bu da benim maskotum. Yanımızda araba yok. B.
Dükkanı açalım. Dükkanı açtık da. Şimdi hmm, bayağı bir güzel bir araba alacağım şimdi. Ferrari. Bakın. Anam! Şu araba kaç istiyor? kırk bin kar ediyorum. Arkadaşlar satıyorum. Tamam. iki yüz kırk bin. Ben dört bin dolarım kaldı gördüğünüz gibi. Arabayı satıp geliyorum artık. Arkadaşlar şu an bir tane adam geliyor gördüğünüz gibi. Abicim al git. Dı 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 dın dı dın. Şimdi bir tane daha geliyor. Abicim al git kurtulayım. Abicim. Allah bereket versin bana. E dedim. Biraz şöyle böyle güzel M B'den bir araba satalım. yirmi beş, yedi yüz. Aa, i üç, i sekiz, i sekiz, i dokuz yapmışlar, çok mantıklı. Aa. Bu arada bu oyun özel bir video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ben çılgınım. Arabam geliyor. Bir kere daha ondan satayım, büyük bir kar ediyorum. Hadi bakalım, uzun süre sonra bir müşteri geliyor. Abi al git. Ne oldu, gözünü seveyim. Arkadaşlar müşteri geliyor ve arabanın fiyatı iki yüz kırk altı yüzmüş. Abla al. Bakın şöyle de göstereyim. iki yüz kırk altı yüz, iki yüz kırk altı yüz. Müşteri gelmiyor. Müşteri. Gel bakalım abicim bak. Al kurt, al kurtar ki. Al al kurtar kendini. Abicim. Öpüyorum abicim alnından. Abim dükkanı kapatıyorum ben. Uyumaya gidiyorum.
Hemen evimde yakında arkadaşlar, size de göstereyim şurası. Ben uyuyunca geleyim. Size bir uyuma şekli göstereceğim. Gece bitti. Oyundan kaydet. Çık. Çıkalım. Çarka! Haydi bakalım. Ceza mı ödül mü? Kardeşim ceza gelsin lan yiyorsa. Benim aklıma gelen başıma geliyor arkadaşlar. Tamam, ceza geldi. Ne olur makul bir ceza gelsin. Among Us Crewmate arkadaşlar çok özel. Ona özel bir video gelecek. Takipte kalın. Hadi bakalım. Aa, güzel bir şey. Hayır, düşündüğüm mü geliyor? Kendine tokat at, onun yanındaki en kötü fotoğrafını çek. Çektim arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Odaklasana kamera. Abi en kötü fotoğrafım oldu o zaman diğer süreye. Bu arada ben onu paylaşacağım. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ceriskan Kalp yetmiş bir veya Baba Kral. Ceza mı ödül mü? Kardeşim. Ver ödülü git. Ver ödülü. Hadi aklıma gelen başıma geliyordu. Ödül ver. Oha. Aklıma gelen başıma geliyor. Ne olur ya. Ödül güzel gelsin. Hadi bakalım. Hadi. Güzel bir şey gel böyle video dışı yapacağım. Boş mu? Yeteneğini göster. Mi Joker mi? Yeteneğini göster. Buraya bir tane yeteneğimi göstereceğim. Size göstereceğim yetenek arkadaşlar kılıç yeteneğim. Hemen göstereceğim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar. Böyle dönüyorum. Ben bazen birileriyle yapıyorum arkadaşlar. Hep ben kazanıyorum. Bu da yetmedi. Ok becerim. Kızılay Blog'da aldığım ok. Görüyor musunuz beni?
Evet. Woohoo! Şimdi pijama var arkadaşlar. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geldik. Video uzun yapmanın bir anlamı yoktu. Çünkü aklıma süper video içeriği gelmedi. <laughs> Bence eğlenceli bir video oldu. Ben bu videoyu iki kez editleyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye bye.